Türkiye'nin ilçeleri serimize Aydın'la devam ediyoruz. Aydın ilimiz büyükşehir statüsünde olan bir il. Ege'de bulunuyor. Ege Denizi'ne de kıyısı bulunuyor bu ilin. Bu ilde merkez ilçe statüsünde olan ilçenin adı Efeler ilçesi, yani metropol ilçesi ya da merkez ilçe olarak geçiyor. 308 bin nüfusu var buranın. Yine Nazilli buranın büyük ilçelerinden biri. 162 bin nüfusu var. Kuşadası yine burası turizmle öne çıkmış sahilde olan bir ilçesi. 133 bin nüfus var. Yine Söke burada büyük ilçelerden biri. 124 bin civarında nüfus var. Yine güneybatısında Didim ilçesi var. Burası da yine turizm özelliğiyle öne çıkmış. 100 bin nüfusu bulunuyor. Burada bunun dışında Germencik ilçesi, Koçarlı, İncirliova, Karpuzlu, Çine, Yenipazar, Köşk ilçeleri, Sultanhisar, Bozdoğan, Karacasu, Kuyucak ve jeotermaliyle öne çıkan Buharkent ilçeleri bulunuyor. Burada Buharkent ilin aynı zamanda en az nüfuslu ilçesi.